Merhabalar. Nasılsın? Ben iyiyim. Teşekkür ederim. Biraz sessiz konuşmak durumundayım çünkü bildiğin üzere sessiz bir ortamda çalışıyoruz. Odadan ana salona doğru ses gitmiyor ama yine de genel iyiliğimizi düşündüğüm için tüm kuruluş ve şirket olarak bu şekilde konuşuyorum. Umarım eğer işe alınırsan sen de bu şekilde düşünürsün. İstersen görüşmeye geçelim. Gerçekten etkileyici bir CV karşımdaki. Ama bildiğin üzere hayatta başardıklarımız kadar kendi yanımızda taşıdığımız şeyler de önemlidir. O yüzden bu akademik başarılar ve daha sonraki iş hayatındaki başarıların arasında nasıl bir koalisyon olduğunu şu anki görüşmemde anlayabileceğim. Şimdi ilk öncelikle evet, bu arada herhangi bir şey içmek ister misin? Anladım. Peki davranışlarını inceleyebilmem için bunu da tüm açıklıkla söylüyorum. Çayı sen kendin acaba isteyebilir misin? Nasıl davrandığına bakmak istiyorum sadece. Evet. Anladım. Güzel. Gerçekten direkt ve direktif de vererek istediniz. Şeker kullanmamanız etkileyici doğrusu. Ne zamandır kullanmıyorsunuz? Anladım. Biliyorsunuz şeker zararlı olsa da ani enerji vermesiyle de bilinir. Enerji kaynaklarınızı peki nereden alıyorsunuz? Bunu da şu yüzden soruyorum. İş yerinde enerjik olmadan gerçekten çoğu iş tamamlanamıyor. Bazı uzun mesai saatlerimiz olabiliyor. O yüzden sormak istedim. Evet. Çok etkileyici. Anladım.
Ee, birincilikle mezun olmuştunuz değil mi? Anladım. Peki okulda bulunduğunuz süreç içerisinde kulüplere vesaire katılmış mıydınız? Peki bu kulüpler içerisindeki yeriniz hangi konumda, nerede, nasıl bir etki bırakıyordunuz? Anladım yani şöyle. Biliyorsunuz biz üç katlı bir firmayız ve aynı zamanda kütüphane olarak da iş yapıyoruz. Yani hem en üst katta editörlük ve kitapların basım süreci oluyor. İkinci katta, yani bu katta gördüğünüz üzere kütüphane ve çalışma alanları var. Birinci katta da kitapçımız var. Direkt satın almalar için kendinizi açıklamanızı rica edeceğim. Yani en güçlü özellikleriniz nelerdir? Anladım. Çünkü bu üç kattan hangisinde satış danışmanlığı yapacağınız da önemli. Kütüphanede bile gerekebiliyor. Anladım. Evet. Gayet güzel bir özellik. Dürüst olmak gerekirse. Evet. Anladım. Kafamı kurcalayan bir şey var. Şurada yaklaşık bir 5 aylık bir boşluk görüyorum. Okul bitimi ve şu anki iş başvurunuz arasında. Staj yaptığınızı da görüyorum son sene açıkçası ama bildiğiniz üzere staj 5 aylık bir izin aldıracak ya da tatil yaptıracak kadar yoğun geçmiyor. Neden acaba 5 ay bir duraksama yaşadınız kendi kariyerinizde? Bu boşluğu nasıl açıklayabilirsiniz? Anladım. Dil öğrenimi. Hangi dil? İngilizce ve İtalyanca görüyorum. İngilizcenizi ilerletmişsiniz gibi ama yine tam olarak bir ana dil seviyesine de ulaşmamış.
Hem önceden de altyapınız varsa 5 ay bunun için sanki yeterli olmalıymış gibi duruyor. Fakat bize çok fazla yabancı turist ya da yabancı müşteri gelmiyor. Gelse bile yönlendirebileceğimiz kişiler var şu an bünyemizde. Anladım. Yakın zamanda peki evlilik düşünüyor musunuz? Yakın yaşıyordunuz değil mi? Bu ara. Servisimiz yok. Servisimiz yok. Onları zaten deneme sürecinden sonra konuşacağız. Peki maaş beklentiniz acaba nedir? Nasıl bir maaş beklentisiyle düşündünüz? Çünkü bizim... Evet, evet dinliyorum. Anladım. Yani aslında yaş aralığınız da uygun. Yani çünkü çok fazla biliyorsunuz. Bu şekilde. Evet, yani bu şekilde de girersem çok fazla. Anladım. Yani eğitiminiz de iyi. Dediğiniz kulüplerde gayet iyi. Anladım. Mailiniz güncel miydi? Yani anlattığım gibi bizim burada yaptığımız zaten siz de görmüşsünüzdür. 3 aşamalı olarak kitapların hayatımıza girişini aşamalandırmak aslında. Bu görüşmeden sonra size hangi aşamadan satışla ilgili alabileceğimize karar vereceğiz. Evet. Açıkçası pozisyon için iyi adaylar arasında görünüyorsunuz ama dediğim gibi adaylar arasında görünüyorsunuz. Henüz tam kararı verebilmemiz için bir toplantıya ihtiyacımız olacaktır muhakkak. O yüzden çok teşekkür ediyorum şimdilik. Mailiniz güncel, telefonunuz da güncel. Gayet iyi. Çok memnun oldum. Görüşmek üzere, iyi günler. Teşekkür ederim.